Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize merkezden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda Sahil Seyahat e, işletmesi Köksal Özer var. Köksal selamünaleyküm. Nasılsın kardeşim, iyisin?
Aleykümselam, hoş geldin. Teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Eyvallah, biz teşekkür ediyoruz. Böyle Köksal e, biz tanıyoruz ama izleyiciler açısından isim soy isim alalım bakalım. E, Köksal nereli?
Rize Güneysu nüfusuna kayıtlı. Rize'de doğup büyümüş. Okul dolayısıyla dışarı çıkmış. Bir de gezgin olarak dışarıda. İş icabı.
İşte abi.
Heh.
E, biz biliyoruz ama izleyiciler açısından e, işle ilgili hani Sahil Seyahat ya
Evet. Ya, Sahil Seyahat'a işte işletmeciyiz. Elimizden geldiği kadar insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz.
kaç yıldır?
yirmi üç yıl oldu. Sahil Seyahat kurulalı çok eski ama bizim mazimiz yirmi üç yıldır.
yirmi üç yıldır.
yirmi üç yıl.
Ee, gerçekten değerli izleyiciler, e, Sahil Seyahat e, Karadeniz'in vazgeçilmez e, vatandaşımızın da tercih ettiği güzel bir firma. E, ben e, biz de bu firmanın içinde olduğumuz için zaten e, yolcular da gayet memnun.
Teşekkür ediyorum.
Namaz molalarında olsun her yerde e, yolculara güzel hizmetler veriliyor. E, yaş bu arada kaç soralım?
kırk dokuz.
Dokuz. Maşallah, Allah sağlık versin.
Amin cümlemiz.
Evlisin, evlisin de çoksun.
İki tane çocuk.
Maşallah. Kız erkek.
Bir kız bir erkek.
Allah Allah bağışlasın.
Amin.
Hanım da aynı memlekette mi?
Aynı. Güzel.
Şimdi herkese soruyor çünkü sana da soralım. Nasıl sevdalıkla mı evlendiniz? Kaçırdın mı? Görücü usulü nasıl oldu? Kokusuya sevdalık etmiş.
Ee, bizimkisi de sevdalıklı.
Böyle <laughs> görüyorum zaten Feste de Allah mutluluğu daim etsin.
Aynı. Aynı. Amin. Allah razı olsun.
Kaç kardeşsiniz Köksal kardeşim?
Altı kız iki erkek.
Altı. Hepiniz sağ değil mi?
Hepsi sağ.
Kaç numaran çoksa?
Son.
Son beni gibi.
Aynen.
Benim gibi. Anne baba sağ mı?
Ee, baba rahmetli, annem sağ.
Allah rahmet eylesin.
Amin.
Annene de Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
Cümlemize inşallah. Cümlemize.
Buradan Köksal kardeşim e, firma hakkında e, yolculara, müşterilere, kaptanlara, e, bir yönetim kurulu başkanı olarak e, firmamızın ilgisi. Ne söylemek istersin burada sizi izleyenlere, duyanlara ne söylemek istersin?
Sahil Seyahat Rize'nin firması. Aslında yani insanlara hizmet eden Rize'nin de demeyelim de yani yöresel olduğu için öyle diyelim. Sizin gibi dostlarımızın sayesinde bu kırk yılı bitirdik. Eksiklerimizi, şikayetlerimizi bize bildirsinler. Önümüzü açalım, daha iyi hizmet edelim. Dostlar sayesinde ayakta duruyoruz. Hizmet etmeye çalışıyoruz.
Hizmete devam ediyorsun.
Devam.
E, eyvallah.
Elimizden geldiği kadar.
E, amcalar, dayılar sağ var mı soralım. Yani çünkü insanlara böyle yayın alıp da hem kısa öz geçmişini yıllardan beri de sizi görmem arkadaşlarınız var. Bu yayınları o meşgul ondan dolayı yapıyoruz. Sağ değil mi amcalar, dayılar var. Sağ değil mi?
Ee, şükürler olsun.
Benim bilmiyorum tabii.
Yani Hakka, Hakka uğrayan da var.
Allah sağlık versin. Bu oranında var.
Ha, tabii ki. Sağ olan da var.
Zaman e,
Teşekkür ederim.
<laughs> Meşgul alabiliyor musun? He. E, pekala. İyiyse o durur. E, zaman çabuk geçiyor mu çok sonra?
Zaman su gibi akıp gidiyor Miraç Bey, su gibi, ee, su gibi gidelim.
Öyle değil mi? Maşallah.
Tabii.
Burada e, şey olarak da e, burada film, e, dizi, dizi var mı?
Yok, yok, yok.
Futbollara da ilgili değil.
Yok, zamanda spor yaptık, top oynadık.
E, meşgul. Öyle değil mi?
He, başka.
Evet, zamansız. Gönül yaş kaç yoksa?
Gönül yaş.
He.
Hissettiğimiz yaştayız değil mi?
Ben yirmi beş diyorum.
Ha?
yirmi.
O zaman ben yirmi üç olayım değil mi?
<laughs> Var mı?
<laughs> Yani.
Türkü var mı? Şairlik var mı?
Yok, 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 yok.
Eyvallah. Çözüm kardeşim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İşlerine başarı diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, geçen e, görüşemedim. Yayınları beğeniyorsun değil mi?
Tabii, tabii izliyoruz, takip ediyoruz.
Eyvallah. Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Rize Merkez'den gerçekleştirdik. E, Sayın Seyahat e, işletme sahibi Köksal Özer kardeşimizle bu e, güzel hoş sohbeti yaptık. Tüm Miraç T V yayınımızı izleyenlere kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Sayın Seyahat adına. Bir yakışıklı sallayalım kameraya.
Sahil Seyahat ailesi olarak biz de herkese Allah'a emanet ediyoruz.
Evet. Tüm kaptanlara e, buradan hayırlı yolculuklar.
Herkese.
Selam ve sevgiler.